Topun olduğu yer, topun olduğu yer bizim için pozisyon. Dizilmemizin en önemli sebebi topun olduğu yer. İki, saha kaygan olduğuna göre vurduğumuz topları, bize vurulan topları defans, orta saha iyi takip. Kaygan saha çünkü. Ve vurmaktan çekinmeyin. Tam tersi, topa vurmalarına da müsaade etmeyin. Mesafe tanımaksızın. Zaten düşüncemiz, size aktardıklarımız buraya geçtikten itibaren bizim sahaya hiçbir boş alan ve boş adam bırakmamak. Bugün kaç dakika oynarsanız oynayın. Ama birinci dakikadan itibaren on kişi oynamamız, Taffarel dahil hariç on kişi oynamamız çok önemli. Okan ve Ümit. Top oynatmak yok. Tehlikeli bölgede Suat'ın adamı belli. Ve top oynayacağız. Size bir daha söylüyorum. En iyi defans yapmak, defans yapma oyunu oynamaktır. Oynamaktır. Ters toplarımızı unutmayın. Ara toplarına koşanları hiç düşünmeksizin Suat. Geri dörtlüyle beraber desteğimiz düşünmeksizin. Hemen Ümit. Burada tek şey kaldı. Sizin oynamanız. Bir dünyanın seyredeceği sizin oynamanız. Başlarken çok iyi başlıyoruz. Hiç riziko yok. Offside taktiği diye bir şey yok. Ka- kadememiz tamam. İleri gittiğimiz zaman da hep beraber topa doğru bam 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 gideceğiz ve oynayacağız. Oynadınız. Oyun disiplinini bozmak yok. Şartlar ne olursa olsun. Atarız, yeriz. Ve de bazı arkadaşlarıma söyledim, yine söyledim. Kötü, kötü çok konuşur. Dirsek atar, konuşur.
Hadi gel.
Muhatap olmak yok.
Gel gel gel.
Rapid maçıyla başladık. Size hep bir şeyler söyledik. Dedik ki arkadaş, biz bu işin sonuna kadar gideriz. Gidersiniz. Allah'a şükürler olsun ki aslan gibi bir periyot çizdiniz. Aslan gibi top oynadınız. Bugün on yedi mi on sekiz mi? on yedi. on yedinci Avrupa Kupası maçımıza çıkıyoruz. Ve bunun adı da final. Yine söylüyorum, kazanacaksınız. Kazanmak için uğraşacaksınız. Ama netice ne olursa olsun siz benim gönlümde hep kazandınız, hep şampiyonsunuz. Ve öyle kalacaksınız. Allah yardımcınız olsun.
Haydi oğlum. Gol! Evet, gol! Kupa bizim. Kupa bizim. Pardon şu güzelliğe bakın. Pardon kupa bizim.
Korkunç bir şey.
Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım sana şükürler olsun. UEFA Kupası bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin sezonunda bizim sevgili seyirciler.
Devamı gelecek. Devamı gelecek. İnanıyoruz.
İnşallah bu ülke devamını getirir. Yeter ki bu ülkenin insanlarına güvenilsin, bu ülke devamını getirir.